Evet Bahattin, ne yapıyorsun Bahattin?
Ne, ne oluyor? Röportaj mı yapıyorsun? Röportaj.
Röportaj yapıyoruz, gel. Gel sen de röportaj yapalım.
Ya ne yapabilirim? Ben abi bunlarla bunu geçiniyorum. Benim geçim kaynağım bunlar.
Gel az yaklaşsana şöyle, yaklaş yanıma gel. Evet, röportaj var.
Röportaj mı var? Ya nasıl yapıyor yanaşayım ben? Benim halimden ne olur?
Burada, burada bizim Bahattin var. Ee, Bahattin evsiz. Çorlu'daki evsizlerden birisi. Burada ke- kendi imkanlarıyla burada kendine bir kulübe yapmış.
Eskicilik yapıyorum, eskicilik burada.
Gece burada yaşıyorsun değil mi Bahattin?
Ya, ya sen nasıl bulursan öyle.
Sen nasıl dersen öyle. Bahattin burada yatıyor. Yaz, kış burada yatıyor. Ara sıra hayırsever vatandaşların desteğiyle.
Ben öbür tarafta yatıyordum. Benim şey benim şey sahip çıkamadık, evi kaldırdılar.
Evet.
Ben kendim, kendim bu kadar yapabildim.
Kendi bu kadar yaptı. Bahattin biraz inatçı, onu da biliyorum. Biz zaman zaman kendisine destek, yardım yapmak istiyoruz. Çok yardımı da kabul etmiyor. O ayrı bir frekansta. O kendi başına yaşıyor. Kimseden yardım da istemiyor. Öyle bir yapıda. Biz gene Bahattin'i seviyoruz. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl?
Vallahi bilmem.
Ne olacak buranın hali?
Hani bak, bak bilmiyorum. altı yedi ayda hava yağmıyor. Hava yağmayınca da bizim, bizim istediğimiz olmuyor.
Ne ol? Sen ne istiyorsun? Yağmur yağsın mı istiyorsun?
E, tabii bak ya bak bak onlar hepten kurudu onlar. Ya, peki yağmur yağsaydı o, öyle mi olacaktı?
Evet.
Bak bunlar kurudu hepten.
Bahattin oraya domates.
Yağmur yağsaydı kurumayacaktı. Aa onu da e, çime çim su koyuyorum.
Bahattin bu.
Aa, orada bir tanesi sesini çıkarmıyor.
Evet. İşte Çorlu böyle bir yer ee, sevgili izleyiciler.
Öteki kurudu. Bak bak bura herhalde kumsal herhalde ya ben bilemem.
Çorlu'nun göbeği diyoruz ya, terk edilmiş bir yer. Bahattin sahip çıktı buralara. Buralara domates ekiyor, <laughs> fasulye ekiyor ve o da yağmur bekliyor. Yağmur yağarsa domatesler var. Orada kızarmış yalnız domatesler. Gerçekten. Bahattin, hayat nasıl gidiyor?
Vallahi bilmiyorum. Sen nasıl bilirsen ben de öyle.
Nasıl? Ne yiyorsun, içiyorsun?
Ben buraya altı yedi sene oldu herhalde buraya geleni.
Evet.
Ben o kadar biliyorum. Daha bak onlar da kaldıracaklarmış da e, birisinin şey hayır duası var ya da bilmem ne.
Buraya sen sen olmasan burası zaten hepten mahvolur. Heh.
Onun için e, biraz daha bek, e, bekledim. Onlar da kaldıracaklarmış ama ne zaman kaldıracaklarmış. Bak burada ev doluydu ev. Bu köşede ev doluydu. Bak ha, şurada bile o ram, ramuk var ya ramuk.
Evet.
Orada e, köy evi vardı. Yani oluklu, oluklu ev, oluklu.
Bahattin bunlar ne olacak? Bunları bunları niye topluyorsun? Satıyor musun?
Toplamıyorum, toplamıyorum.
Satıyor musun bunları?
Onlardan e, domates, fasulyelere su koyuyorum bunun için.
Su koyuyorsun. Anladım.
Fasulyelere su koyuyorum su.
Seni biz götürelim, böyle bir bakım evine alalım, bir yardım edelim.
Yok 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 aman aman aman.
Böyle ya.
Ben yılbaşına kalmadı zaten. Yılbaşında ben kendi köyüme gideceğim. Ha, burada bak, bak bak bu, e, ekin ektim ya. Şunu yaptım ya, bunu yaptım ya. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Nereye gideceksin yılbaşına?
Ne?
Nereye gideceksin? Gideceksin mi?
Ne, e, nerede yer bulursam oraya gideceğim. Ya bak bak bak.
Sağlık saat nasıl? Heh.
Fasulye ektim ya, domates ektim ya, şunu yaptım ya, bunu yapacağım, ne yapacağım?
Ama Bahattin burası şehrin göbeği. Burada fasulye olmaz ki.
Oluyor da yaptırmıyorlar. O, oluyor, oluyor, oluyor da yetişiyor da ama yaptırmıyorlar.
Yaptırmıyorlar değil mi? Doğru, doğru söylüyorsun. Yetişiyor ama ama burası belediyenin burası belediyenin yeri Bahattin, sen burayı, burayı terk etmen lazım yani.
Burası kasaba olduğu için. Hey tamam, ya hey tamam. Biz, biz kanun insanı değiliz. Hey tamam. Belediye, belediye ben toprak, toprak parası veriyorum ama.
Terk edeceğiz. Veriyor musun toprak parası?
Tabii.
Kime veriyorsun?
Ya burada duruyorum ya.
Evet.
Oturum parası veriyorum.
He. Sağlık sıhhat nasıl?
Yani oturma.
İyi misin?
E?
Sağlık sıhhat nasıl?
Vallahi benim ayağımda şey bir yara çıktı, o yaralardan biraz.
O Bahattin kotu değiştirmişsin yalnız. Yeni yeni kot gel.
Bak bak, ayağımda yara çıktı, yara. Ne yarası şu elde bana kadar biraz ondan yürüyemiyorum biraz sakıncalı.
E, kaymakama söyleyelim senin bak bakım yapsın belediye başkanı.
Yok, ben de bırak, evet, bak bak.
İstemiyor.
Tam şey, sağlığındayken herkes kaymakam.
Öyle mi?
E tabii.
İyiyken herkes kaymakam.
Bak, sağlığın yerinde mi?
He.
Herkes kaymakam. Bak bak.
Bahattin sen.
Burası tam şey. Burası büyük şehir ya.
He.
Her sokağında bir muhtar var. E, sağlığındayken herkes muhtar. Ben bir şey diyemeyeceğim ama buranın idare amiri tabii kaymakammış doğru.
Anladım. Tamam.
Ama şeyi valiliği başka yerdeymiş. Ben benim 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 kadar fazla başka var burada var.
Bahattin şimdi, şimdi sen maske de takmamışsın. Ne olacak? Senin maske nerede?
Ama çok şey diyorum ben daralıyorum, daraldım çıkarıyorum ha burada. Ha buraya taktım abi.
Tamam. Tamam Bahattin. Hadi sana kolay gelsin.
Eyvallah sağ olun. Hayırlı işler.
Hadi bakalım. Evet.
Bak burası şehir olduğu için bir de şey demiyorlar yani bir böyle bir çiftçi ya böyle şey görmek istiyorum ben de şey demiyorlar.
Bahattin burada bu ne? Karpuz mu bu?
Ha.
Karpuz mu gerçekten?
Ha.
Evet.
Olmadı ama olsaydı baba olsaydı altı yedi kilo alacaktı. O, hava yağmadı olmadı.
Sen bayağı şey gölgeye dalmışsın karpuzu.
O, orada da var. O, o karşıda da var.
Evet. Evet. E,
Ama baba hava yağmadı, rahmet yağmadı ya onun için olmadı.
olmadı. Rahmet rahmet yağsaydı e, <laughs> sen hadi bakalım.
Sen gazeteci misin be? Sen gazeteci misin? Evet, evet tamam tamam.
Evet, Çorlu'nun iki yüzü, e, hatta üç yüzü, dört yüzü, Çorlu'nun şehir merkezi, göbeği, belediyenin ilgisizliği, her tarafın çöp olması, bir tarafın otopark olması, terk edilmiş olması, bir tarafta evsizlerin yaşıyor olması, bir tarafta şehrin göbeğinde domatesin, fasulyenin, karpuzun <laughs> yetişiyor olması. Yani böyle bir yerde yaşıyoruz ya. Ben <laughs> hayretler içindeyim. Ne bilemiyorum yani artık takdir ta izleyicilerin, takipçilerin, e, Çorlu böyle bir yer.